Değerli izleyenler, şu anda bağlara son gübremi veriyorum. Daha çok potasyum ağırlıklı gübremi veriyorum. Bu bağımı ben daha önceden de örttürmüştüm. Şu anda üzümler gayet şişti, güzel bir hale geldi. Şimdi damlama da açık, 12 saattir akıyor. Bu da bağım için yeterli. Şimdi biraz sonra geçip damlama sisteminin tankının olduğu yerden ilaçlama makinesiyle gübre basımına geçeceğim. Peki en son gübrenin içeriğinde neler var? Bunları da siz değerli izleyenlerime göstermiş olacağım. Evet, bağdaki üzümlerin durumunda siz değerli izleyenlerimle paylaşmak istiyorum. Değerli izleyenler, buradası şu anda Manisa'nın Sarıgöl ilçesi. Sarıgöl ilçesinde Selimiye mevkiinde bağda bulunuyoruz. Buradaki bağıma ayaz vurduğu için şu anda üzüm rekoltesi az, ancak üzümlerin olan yerinde bu şekilde gayet güzel bir şekilde üzümler kıvamına geldi. Hatta satılacak kıvama bile gelmiş oldu. Taneleri tam istediğim kıvamda şu anda. Evet. Bağdan dip yaprağını çok fazla aldırmadım. Çünkü çok fazla yanma olayı gerçekleşti. O yüzden üzümlerin yanmaması için bu şekilde kapalı olmasını tercih ettim. İlerleyen günlerde de bunların açılımını yaptıracağım. Şu saatten sonra sadece sulama, ilaçlama ve en son olarak yaprak bakımı ve temizlik bakımı yapılacak. Bundan sonra artık üzümlerimiz sofralarımıza ulaşmış olacak. Değerli izleyenler, bu seviye benim için yeterli. Çünkü bu bağımda su zaten çok fazla yayılmıyor bağın dibine. Artık kökler suyunu aldı. Artık bunun üzerine şu anda gübremi basmaya başlayarak artık bağın da üzümlerin de bu gübreyi alması sağlanmış olacak. Değerli izleyenler, ben damlama tankına, benim tankım şu arada bu arada burada bulunuyor. Bu tanka ilaçlama makinesiyle basma işlemi gerçekleştiriyorum. Gübremi eritip şu anda ilaçlama makinesinin içine ekledim. Şu şekilde bir gübrem var. 5-5-40 TE NPK harmanlanmış gübre. İçeriğinde neler var? Toplam azot %5, amonyum azotu %5, suda çözünür fosfor pentaoksit %5 ve suda çözünür potasyum oksit %40. Bu üzümün ballanmasına ve sararmasına da yardımcı oluyor. Ben bu gübreyi daha önceki seneler attım. Memnunum. O yüzden bu gübreyi atmaya devam ediyorum. Şimdi de ilaçlama makinemi çalıştırarak tanka basma işlemini gerçekleştireceğim. Evet, traktörümüzü çalıştırıyorum.
Evet. Şimdi hortumdan basmaya başladı. Bu şekilde tank damlama tankına gübreyi vermeye başladım. Evet. Şu anda kırmızı bir şekilde gübre tanka ulaşıyor. Buradan da 12 saat boyunca akıttığım damlama suyuna, bağlara ulaşmış olacak. Üzerine de 1 saat daha su akıtacağım ve gübre verme işleminde tamamlamış olacağım. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.